Merhaba. iki bin yirmi beşe girmeden önce içeriklerimize farklı bir konseptle devam ediyoruz. Bu hafta bir konuğum var. Çok sevgili arkadaşım Gülten Eker Yeşilova. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Nasılsın?
Teşekkürler. Yeni yıla giriyoruz. <laughs> Çok iyiyiz.
İyi misin?
Siz nasılsınız?
Bence yaş aldığımız için çok iyi hissetmeyebilirim ama tabii sabah uyandığımda şunu hissettim mesela. Evet ya, yeni bir yıl geliyor ee, ve yeni hedefler belirlenmeli. Tabii ki var olan hedefler de var. E, bu hedefler için güzel planlamalar oluşturulmalı duygusu insana iyi geldi yani. Belki üç dört gün sonra geçecek bu e, duygu ve hissiyat <laughs> hayat koşturmacası içerisinde. Ama böyle bir duyguyla uyandım. Bu şekilde geldim.
Aynen. Sen iki bin yirmi dörtten alman gerekeni aldın mı?
Bence alamadım. <laughs> Bence alamadım.
Oradan alman gerekeni al. iki bin yirmi beşte de hedeflerini belirle. Hiçbir problem olmaz. Akar gider.
Peki, teşekkür ederim. İstersen birazcık kendinden bahset bize.
Ee, ben ortalama on üç yıl öğretmenlik yaptım. Öğretmenliğin ardından şu anda danışmanlık merkezim var ve çocuklara, ebeveynlere danışmanlık yapıyorum aslında. Ee, çünkü günümüzde, e, ne yazık ki işte dikkat eksikliği ve odaklanma çok arttı. Disleksi öğrenme güçlüğü çok arttı ve ebeveynler de bu konuda ne yapacağına bazen şaşırabiliyor. Bu konuda onlara nasıl rehberlik edebilirim, e, diye bir yola çıktım. Öyle devam çalışmalarım.
Hı hı, çok güzel. Ee, peki bu noktada sen neler kazandın iki bin yirmi dörtten?
Ee, kariyer. <laughs> Kariyer kazandım. Yani güzel, e, hayalimdi aslında. Yani benim hayalim çocuklara dokunmak. Yani bunu ömrüm yettiğince yapacağım. Çocuklara ne kadar dokunabilirim, o kadar dokunmak istiyorum. Çocuklara dokunmak için çıktığım bir yolda, e, çok güzel yol izledim. Yani, e, bu kadar beklemiyordum ama çok güzel ilerledi yolum ve birçok çocuğa dokunabildiğimi hissederek geçti iki bin yirmi dört. Ve böyle devam etmesini istiyorum. Daha fazla çocuğa dokunarak devam etsin istiyorum.
Tabii ki. Biz eğitimcilerin genel hissiyatı, durumu bu şekilde ilerliyor genelde.
Evet.
O zaman önce bir sorularımızla başlayalım istiyorum ben.
Hı hı.
Şimdi biraz önce de senin bahsettiğin gibi dikkat eksikliği günümüzde çok fazla. Bunun tabii ki çok fazla sebepleri var. Sıralamaya istersek birçok şey var.
Eee, kontrol altında olan odak ve kontrol altında olmayan odaklanma var. Eee, doğaya çıktığımızda da bu kontrol altında olmayan odağımız daha da azalıyor, gevşiyoruz. İşte diğer sistemlerimiz, eee, daha öğrenmeye yatkın hale geliyor. Ama kontrol altındaki odak çok fazla gerçekleşirse, eee, öğrenme yavaşlıyor. Hatta bazen de sekteye uğrayabiliyor. Bu noktada, eee, günümüzdeki çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite çok fazla.
Hı hı.
Neler önerirsin, neler yapıyorsun ya da neler yapılmalı? Eee, ya da atıyorum iki bin otuza geldiğimizde bu süreç hala bu şekilde devam ediyor olacak mı? Biraz fazla sordum ama. <chuckles>
<chuckles> Ama gerçekten o soruları hak ediyor. Eee, o iki bin otuza geldiğimizde aslında bu çok daha fazla artacak. Çünkü teknoloji. Yani bunun, eee, en büyük etkenlerinden biri teknoloji zaten. Yani teknoloji hayatımıza girdi, bizde iletişim koptu. Eee, yani çocuklarda odaklanma, sadece teknoloji, yani ekrana çok güzel odaklanıyor ama ekran dışında odaklanma bitti artık. Eee, bu yüzden iki bin otuzda daha fazla artacağına inanıyorum ama inşallah ki artmaz. Eee, dikkat eksikliği ve odaklanma da aslında hani birinci nedeni söyledik. Teknolojiyi a-, mümkün mertebe azaltmaları gerekiyor. Yani bunda uzmanlar da söylüyor zaten. Ekran süreleri verilmiş zaten. Bu, e, yaşlarına göre ekran süreleri var ve bunu gözetmeleri gerekiyor. E, onun dışında eğer çocuğun da zaten böyle bir şey gözlemliyorsa, dikkat, dikkat çok genel bir kavram bu arada.
Bu arada yetişkinlerde de çok fazla bu.
Tabii, tabii.
Eee, ben on yıl önceki halimle şimdiki halimi karşılaştırdığımda bende bile çok fazla.
Evet.
Yani öğrenmem çok yavaşladı. E, tabii bu yaşlılık etkisi de olabilir yani.
Hı hı.
Eee, bunu
Ama dikkat, evet. Yani mesela şeydir, e, işlerini öteliyorsundur, yetişmekte zorlanıyorsundur.
Evet.
İşte bugün temizlik yapayım, yarın odamı toplayayım, işte o, tamam bugün ertesi gün toplayayım.
<chuckles>
Sürekli bir erteleme halindesindir. Tabii ki yetişkinlerde de çok fazla var.
Evet. Evet.
Ama yetişkinler tolere edebiliyor. Yani bu onlara, e, ne kadar rahatsız etse de bir şekilde o hayat akışında devam edebiliyor. Ama çocuklarda akademik başarı bekleniyor. Akademik başarı gelmiyor.
Ben bazı noktalarda tolere edemiyorum tabii bunu kendim bir yetişkin olarak ki çocuklarda da bunun bir sistem içerisinde olması, eee, gerekiyor.
Hı hı.
Eğer sağlıklı birey yetiştirmek istiyorsak, değil mi?
Hı hı. Tabii. Yani tolere edemediğin noktaların bilincinde olman da çok güzel. Yani o zaman o tolere edemediğin noktalara odaklan. Eee, oralarda neler yapabilirsin? Ne, ne çalışarak oraları yok edebilirsin? Buna biraz değinebilirsin. Eee, çocuklarda da evde, eee, ebeveynler dediğim gibi zaten dikkat ve odaklanmada problemi yaşıyorsa, yani dikkatinde sıkıntı varsa dikkat çok genel. Mesela senin için de sorayım. Senin dikkatinin hangi alanında problem? Sen sü-, dikkati sürdürmekte mi zorluk yaşıyorsun? Odaklanmakta mı? Bölünmüş dikkatte mi? Yani uyarı etkenindeki dikkatte mi? Şimdi dikkat genel. Dikkat eksikliği var. Ama dikkatin neresinde? Yani çocuk başladı sınava.
Güzel gidiyor aslında, odaklanıyor ama bir anda dağıldı. Yani sürdürmekte zorluk çekiyor. Sürdürülebilir dikkat de var. Dikkatin de kendi içinde alanları var aslında. Biraz bunlara da, e, bakmak lazım, görmek lazım hangi alanında problem var. Ve bu yüzden evde bol bol, e, ya hiçbir şey yapamıyorlarsa ben şunu söylüyorum. Bir sürü oyunlar var. Yani çünkü hep oyun alıyoruz, oyuncak alıyoruz eve. Bu oyunlardan alın, oynayın.
Erken, evet.
Yani işte hafıza güçlendirici, dikkat, odaklanma, işte kuleler kursunlar, yapsınlar, dikkat edebileceği. Yani mesela şöyle yemek hazırlıyorsunuz, beş tane çatal koydunuz, bir tanesini yok ettiniz. Aa, neredeki çatal yok oldu? Dikkat edecek, yani odaklanacak. İşte renkli bir şeyler yapıyorsunuz, işte çamaşır asarken mandallarla. Yani bu her, her alanında.
Bu tabii daha küçük gruplar için, e, oluyor.
Evet, evet. Aynen.
Peki diyelim ki biraz daha böyle, e, yedi on bir yaş grupları arasındaki çocuklarla danışmanlık merkezinde neler yapıyorsun bu noktada dikkat eksikliği için?
Hafıza güçlendirme çalışmaları yapıyoruz. Yani kısa süreli bellekten uzun süreli hafızaya atma çalışmaları yapıyoruz. Bununla ilgili ortalama üç yüze yakın çalışmam var zaten. Ee, aşama aşama, aşama aşama. Şimdi tespitini yapıyoruz önce, hani hangi alanında problem var ve o alanı desteklemeye çalışıyoruz. Ee, hafıza güçlendikçe dikkat artıyor. Yani, e, odaklanması artıyor. Uyaranlar veriyoruz mesela, aynı zamanda, e, dikkat çalışması yaparken uyaranlar veriyoruz. Uyaranlara verdiği tepki zamanla azalıyor. Ee, ve ben bir ses dinleti programından da yararlanıyorum. Çünkü sesin de hayatımızda büyük bir önemi var. Ee, bu şekilde ilerlemeler yapıyorum.
Peki bunları yetişkinler için uygulayabilir miyiz?
Tabii tabii. Yani üç yaştan sınırsız yetişkin <chuckles> yetişkinlere kadar aynen.
O zaman ilk konuğum da ben olabilirim. <laughs>
Yaş, evet, yetişkinlere de uygulanabilir.
Evet. Hı hı.
Diyorum ya, yetişkinler tolere edebiliyor ama keşke etmeyip yani seninki gibi bilinçli olabilseler ve farkında olabilseler.
Evet.
Bu noktada tabii.
Aslında bu noktada mesela kitaplar, yani sektör de dünya da biraz buraya gidiyor. Yani bununla ilgili geçen hafta ele aldığım konu mesela Çalınan Dikkat, e, Johann Hari'nin, e, bir kitabıydı.
Hı hı.
Yani olay da sistem de biri bizi birazcık oraya doğru götürüyor. Aslında biz her ne kadar bireysel olarak da bazı şeylere karşı olsak da, kolektif olarak bazı şeylere, e, cevap vermeye çalışsak da biz bunlara maruz kalacağız. Bu noktada hem etki tepki meselesi ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı. Evet.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi ikinci soruma, e, geçiyorum. Türkiye'de kitap çok az okunuyor maalesef. Ee, bunun diğer sebeplerine girmek istemiyorum. Ee, değerli yazar Profesör Doktor Özgür Bolat'ın da şöyle bir sözü var. Kitap okuma eylemi çocuk için hem ayna hem de pencere olursa çocuk kitap okumayı sever. Peki biz bir eğitimci olarak neler yapmalıyız?
Yani rol model. Zaten bir kere örnek olacağız. Yani en temel kavram örnek olacağız. Yani biz kitap, ebeveyn, öğretmen, çevresindeki yani bakımından sorumlu kişiler kitap okumazsa çocuktan da kitap okumayı beklemeyiz. Ee, ve bir neden de şu. Aslında ilk sevdirmeye başladığımız dönemde çocuklara özellikle. Şimdi mesela senin ilgi alanı kitapları neler? Daha çok ne okuyorsun mesela? Bir ilgi alanın vardır.
Imm, var tabii. Ben ne okuyorum? Psikoloji okuyorum, eee, siyaset, tarih okuyorum.
Hı hı.
Eee, bunları bir atıyorum, birisini bir dönem arttırırsam diğeri biraz azalıyor. Bir dönem diğeri öne çıkıyor. Bu şekilde gidiyor bende.
Ya, e, sizin de mesela sizin kitap öneri?
Hı. Ben şu an bir kitap mı önermemi istiyorsunuz?
Kitap sevdi yok, hayır. Sevdiğiniz kitap mesela.
Tarz olarak mı?
Hı hı.
Ben roman seviyorum ya.
Roman seviyorsunuz.
Oluşturulmuş hikayeleri seviyorum. Evet.
Yani şöyle mesela sevdiğiniz bir tarz var ya.
Hı hı.
Şimdi ben size o sevdiğinizin tarzı dışında bir kitap versem, bunu okuyacaksın desem sürekli. Yani işte hani, e, o sevdiğinizin dışında işte roman seviyorsanız romanı keyifle okursunuz. Çizgi roman seviyorsa mesela çocuklar onu ze-, e, zevkle okuyabilir. Ama istemediği ya da sevmediği, hoşlanmadığı bir kitabı verdiğinizde onu okumakta güçlük çeker. Ya da ilk başta böyle kalın bir kitap verdiğinizde mi okumak daha eğlenceli ve kolaydır? Daha kıs-, kısa bir kitap vermek mi? O yüzden başlangıç aşamasında sevdiği aslında kitaplarla başlamak, e, daha kısa kitaplarla başlamak onun, e, çocukların biraz kitabı sevmesine, e, vesile olur. Bir de hikayeleri ben hayata geçirmelerini de çok önemsiyorum. Yani biraz da hayata geçirilmeli. Yani işte o kitaptaki yaşanılmışlıklar belki o kitaba girilmeli, işte orada kendini hissetmeli, o role girmeli. E, çocuklarla mesela onu dramatize edilmeli. E, bu da kitap okumayı sevdirir bence çocuklara.
Bu noktada şey var, emm, çocuklar için felsefe atölyeleri, P dört C, eee, atölyeleri tarzında. Özellikle, eee, ben iki bin on dokuz yılında karşılaşmıştım. Kendim de, eee, katılarak deneyimledim bunu. Eee, bu çok fazla hani maliyetli olan, eee, atölyeler değil. Hatta, eee, işte hani şeyin, e, belediyelerin bu tarzda kursları illaki oluyor. Zamanı ve, eee, parayı bahane edenler için dile getiriyorum bunu. Bu noktada, eee, çocuklar, eee, kitaplara daha alışkın hale gel-, e, geliyor o olayın içerisinde. O kadar güzel, e, aktarılıyor ki özellikle bir tane Kanadalı bir yazar var.
Tabii.
E, ondan çevrilerek yapılıyor. Şu an adı aklıma gelmedi yazarın. E, birazcık tabii ki çocuğu ilk başladığı andan itibaren, eğitimine başladığı andan itibaren maruz bırakarak gerçekleşmesi gerekiyor. Ee, onlar çünkü bizim en değerli varlıklarımızsa, e, doğru ve düzgün yetiştirmeye en baştan başlamak gerekiyor.
Aynen. Dediğin gibi maruz bırakacağız.
Tabii bazıları da almak istemiyor. Ona da yapacak bir şey yok yani. <chuckles> Mesela, e, bu noktada en sevdiğin kitaplar neler?
Değil <chuckles> mi? Böyle zor. <chuckles> En sevdiğim kitaplar.
İlla ki vardır ama hani...
Öneri gelirse iyi olur aslında.
Ha?
Öneri gelse güzel olur.
Aa, ama
Öneri.
Tavsiye olarak.
tabii tabii, e, üç dört tane verebiliriz ama bu da herkese genelde zaten hani medyada karşımıza çıkan ve, e, herkesin de bilebileceği tarzda üç dört tane kitap, e, var. Açıkçası ben öncelikle, e, ortak bir paylaşımımız vardı bu noktada. Engin Geçtan'ın İnsan Olmak, e, kitabı herkes tarafından zaten tavsiye edilen ve bilinen kitaplardan.
A, evet, evet, evet. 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 Yani şöyle, mesela, işte, psikoloğa gitmeyen, işte, kaygı durumu yaşayan ya da böyle atıyorum farklı şeyler olan o insan olmayı gerçekten okuyabilir. Yani çok güzel içerisinde böyle anekdotlar alacak yani kendisine mutlaka bir şeyler.
Hı hı.
Ben çok seviyorum onu. Eee, bir de, emm, Daniel
Yılbaşı hediyesi olarak kitap olabilir yani arkadaşlar. <laughs> Buradan beni izleyen arkadaşlarıma bunu iletiyorum. <chuckles>
<chuckles> Aynen. Arkadaşımıza bir tane kitap <laughs> alalım gelsin.
<chuckles>
O bir verdin mesajı, gitti mi mesaj, ulaştı mı? <laughs>
Herhalde ulaşmıştır diye düşünüyorum. Başka eklemek istediğin?
Duygusal Zekâ, Duygusal Zekâ kitabı var.
Hı hı.
Daniel, eee, sonra evet.
Goldman.
Duygusal Zekâ. Orada da aslında duyguların öneminden bahsediyor. Çok seviyorum yine. Bir de, emm, Psikolojik Sağlamlık kitabı var. Yani onu da gerçekten belki iki defa, üç defa döndür döndür okumuşumdur Ays Ayşe Bilge Selçuk'un.
Hı hı.
Eee, genel olarak kad yani kitapları çok güzel ama o kitabı da, eee, çok seviyorum. İçerisinde yine yani bir de şeyi çok seviyorum, kanıtlara dayalı bilgileri verenleri. Yani mesela orada o da öyle. Kanıtlara dayalı bilgiler veriyor. Bu böyle, evet ama, işte, bu araştırılmış, şu araştırmadan kaynaklı gibi.
Hı hı.
Yine onu da önerebilirim.
Tabii.
Çok güzel.
Evet. Peki bu noktada bu kitaplarda, e, aklında kalan böyle çok etkileyici, e, bizim programımıza da uygun bir söz varsa paylaşır mısın?
Eee, Bu programımıza programa uygun mu bilmiyorum. <laughs>
İçinden geldiği gibi.
Yani, emm, tek ya, bir tek bir söz yok aslında. Yani b dedim ya birçok alanını seviyorum o kitapların, böyle bölüm bölüm, bölüm bölüm sevdiğim, altını çize çize okuduğum yerler var. Yani ebeveynlikle ilgili, emm, psikolojik sağlamlıkta zaten yani, ımm, ne vardı? Şey vardı, hem de yeni yıla bir mesaj olsun. Çok güzel, aklıma geldi. Eee, iki bin yirmi beş yılına da belki hayatımıza alırız. Eee, sizce kimler hayatta kalır? Kimler hayatta kalır?
Ben sonra cevaplayacağım. Önce arkadaşlardan başlayalım.
Kimler hayatta kalır?
Kimler hayatta mı kalır?
Hayatta kalır, evet. Kimler hayatta kalır?
iki bin yirmi beşte kim hayatta kalır?
Yok, hayır. Genel olarak mesela hayatta kimler kalır? Öyle sorayım. Da o Evet.
Çok değişik bir soru oldu.
Ben kalmam, onu biliyor musun?
<laughs> Ya neden?
<laughs> Nasıl neden?
Neden? Niye, niye kalmıyoruz ya? Nereye gidiyoruz?
Şimdi konu değişir. O yüzden.
Yani mesela işte zengin olanlar mı, güçlü olan, Galatasaraylılar mı?
Galatasaraylılar hayatta kalır hocam.
Yani mesela.
Aa, o hep kalsın. <laughs> O hep kalsın.
<laughs>
Biz kalmayız o yüzden.
O yüzden biz Fenerbahçeli olduğumuz için
<laughs> Ama sen de Galatasaraylıydın değil mi?
Ya. I-ı, değilim.
Sen
Galatasaray, benim kocam Galatasaraylı hem de yani evet.
gerçekten. Tamam, on, onlar hayatta kalsın.
Hayır, beni mi seviyorsun, karını mı seviyorsun, Galatasaray'ı mı deseniz kesinlikle yani on sıfır önde gelir Galatasaray o derece.
Gerçekten. Atakan, kimler hayatta kalır?
Galatasaraylılar hocam.
Tolga?
Bitcoin yatırımı yapanlar hayatta kalabilir.
Aa, evet o yani Elon Musk'ın
Aa, evet, Bitcoin.
Bundan mesela.
peşinden gidenler her daim hayatta kalacak zaten de.
Ne? <laughs>
Kafaya takmayanlar hayatta kalır Türkiye'de.
Evet ya, evet ya, kesinlikle, bak, kesinlikle.
Kafaya da evet, değil mi?
Ben de hemen hemen ona yakın bir cevap e, veriyorum, vereceğim. E, güçlü olabilen ama bir yandan da o kadar kırılgan, e, o kırılabilirlik yapısına müsait olanlar ayakta kalabilir. Sence?
Şimdi ben bunu, e, o psikolojik sağlamlık kitabında okudum ve çok hoşuma gitmişti bu sözde. Bize iki bin yirmi beşe şöyle güzel bir bırakayım. Aslında ne güçlü olanlar hayatta kalıyor ne de zeki olanlar. Ancak ve ancak en çok değişime ayak uyduranlar hayatta kalıyormuş.
Tabii günümüzde bu çok önemli. Yani şu an, şu Türkiye'de, şu konjonktörde kesinlikle her şeye uyum sağlayabilme potansiyeline sahip olabilme durumu.
Evet. Değişime, tabii. Aynen. iki bin yirmi beşte işte değişimlere ayak uydurarak hayatta kalmaya başarıyoruz.
Evet ya, çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer soruma geçiyorum. Ee, biliyoruz iki hafta sonra ara tatil var.
Hı hı.
Çocuklar için ara tatilde neler önerirsin?
Ya kalıp yargılardan çıkmak istiyorum. Yani işte şu kitabı alın, şunu yapın, bunu yapın. Yapabilenler var, yapamayanlar var. Yapmak isteyip zamanı el vermeyenler var. İşte çalışan, yani çocuklara tatil ama çalışan ebeveynler var. O yüzden sadece ben, e, birincisi kaliteli zaman geçirsinler. Yani, e, onlarla ne kadar güzel vakit geçirebilirlerse, şimdi onların tatil, dinleniyorlar. E, aktiviteler yapsınlar birlikte kaliteli geçirebileceği. Bir de lütfen ve lütfen rutinleri bozmasınlar. Yani on beş tatile girdik, evet çok güzel on beş gün tatil ama çocuk tamam dokuzda uyumasın belki ama onu da geçirmesin. Yani hani, e, ertesi gün nasıl olsa tatil diye on ikiye kadar da çocuk oturmasın mesela. Yani sabah işte geç yattığı için evet yedide sekizde okula gitmek için erkenden kalkıyordur. Ama evet o saatte kalkmasın ama bir dokuzda onda da kalksın. Hani öğlene kadar da yatmasın. Rutinler mümkün mertebede bozulmasın. Çünkü bu sefer rutinler bozulunca okul tekrar başladığında tekrar uyum problemi yaşanıyor.
Bence rutinleri de, eee, mümkün mertebede, yani esnetsinler, esneklik olsun ama bozulmasın. Eee, onun dışında yani ben etkinliklerde şöyle, eee, mesela alüminyum folyo, yani yemeklerin üzerine kapatılır, fırına konulur, her evde vardır. Ben diyorum ki mesela, eee, çocuklarla, yani hani küçük çocuklarla oluyor bu daha, eee, büyüklerle demiyorum, kastetmiyorum çünkü zaten ortaokul, lise grubu sınavlara birazcık hazırlanıyorlar ama, eee, küçükler için şey yapayım. Mesela alüminyum folyo. Oturun anne ve çocuk, baba neyse, yırtın. Yırtın, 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 buruşturun. Şimdi burada öfkesi olan bir çocuk varsa işte motor becerisi güçlenecek, içindeki böyle o duyguları atacak, böyle buruşturun onları top haline getirin, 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 getirin mesela. Burada bir zaten duygu yani işte hani gerginse çocuk, işte öfkeliyse öfkesini atacak, aynı zamanda bir etkinlik olacak, maliyetli bir şey değil, evde olan bir şey, bunları buruşturdunuz. Sonrasında onu oyuna çevirin. Kartopu oynayın, birbirinize atın. Sepet koyun, sepete atın.
Bu noktada da şöyle bir şey yapılabilir diyelim ki, biz bunları çocuklarla yapıyoruz ya, çocuklara da şunu sorabiliriz aslında, eee, kendimiz.
Hı hı.
Anlatmasını isteyebiliriz. Ne hissettin bu noktada?
Tabii.
Hani bu sana ne hissettirdi?
Aynen.
Sende nasıl bir duygu uyandırdı? Bunu yaptıktan sonra zaten çocuk bunu alışkanlık haline getirir. Sen, e, ebeveyn olarak bunu sormasan bile o yaşadığı şeyin mutlu mu olduğunu, üzüldüğünü, işte sevindiğini ya paylaşma gereksinimiyle sana anlatmaya, e, gelir. Bu hem dil gelişimine, e, hem de sosyalleşmesine her noktada kolaylık sağlar.
Tabii. Aynen. Birçok alanı aslında destekliyor. Yani yaptığımız evde olan bir alüminyum folyo. Yani hani onunla yapacağımız bir tane bir şey nelere katkı sağlıyor. O yüzden ben hani, eee, dediğim gibi çok böyle işte şu kitabı alın, bunu yapın, varsa imkanları zaten hani herkes araştırıyor, bakıyor, var bir sürü şey yapabilirler.
Bir de hani bu noktada şu, e, evet günümüzdeki şartlar belli ülkemizde, yani em, asgari ücretin durumu da, e, ortada. İnsanlar tabii ki çok zor geçinebiliyor. Bu noktada bizler hani, e, her şeyin mükemmelini, e, vermeye çalışırız eğitimci olarak. E, anne baba da elinden geldiğince artık hani her şeye ulaşabilir. İnternet denilen, e, bir ortam, hani derya deniz. Dolayısıyla eğer hani bir şeylerin zamanın ya da paranın olmamasından, e, kaynaklı olması biraz saçma ve absürt geliyor bana, e, günümüzde. Eğer sen, e, dünyaya bir birey getirdiysen bu sorumluluğa sahip olabilme bilinciyle hareket etmelisin.
Aynen. Yani internet dedin ya, yani teknolojiyi de tabii tatil diye tableti, telefonu da akşama kadar vermesinler mümkünse.
Hı hı.
O da risk. Yani onu da istemem.
Tabii ki. Çocuğun, eee, gelişiminde, eee, hani, bir bütünsel, eee, olmak gerekiyor.
Tabii, tabii.
Bu da sağlıklı toplumları oluşturuyor. Çünkü, eee, gelecek kuşaklar onlara bağlı olarak gerçekleşiyor. Biz de onlara bırakıyoruz. Eee, onlara bu şekilde iyi bir dünya bırakabilmeyi, belki de biraz şey, eee, bir mesaj ama, eee, biz kendimizden sorumluyuz, kendi yaptıklarımızdan sorumluyuz ve, eee, bir rol model oluyoruz her noktasıyla. Dolayısıyla, eee, şeyle, hani, tamamlamak isterim bu noktada iki bin yirmi beşe girmeden önce. Evet, güçlü olacağız. Evet, yeri geldiğinde esnekliğimiz de, eee, olacak. Ama bu noktada yetişkin tavrımızı gösterdiğimiz durumlar, eee, hayatımızda, eee, sağlıklı bir şekilde devam etmeli. Feedbacklerimiz önemli olmalı aslında. Bu, emm, ebeveynimizle olan ilişkimizde, kendi çocuğumuzla olan ilişkimizde, dışarıdaki ilişkimizde. Eğer biz bunları bir dengede tutarak götürebilirsek hayatta, tabii ki bu kolay değil. Emm, kolay olması da gerekiyor mu? Bazı noktalarıyla kolay olabilir ama hayat öyle bir yerde değil. Eee, o yüzden iki bin yirmi beşe girmeden önce, eee, şöyle dileklerle, eee, kapatmak isterim. Sağlıklı, huzurlu, eee, ve bolca çalışmanın olduğu bir yıl geçirmeyi diliyorum ben.
<chuckles>
Senin var mı bir, e, önerin, tavsiyen, bırakmak istediğin cümle, paylaşmak istediğin bir söz?
Eee, yani yine çocuklarla ilgili bir sözle kapatayım. Eee, unutmayalım, çocuklar, her çocuk bir hikâye yazar. Eee, biz bu hikâyede çocuklara, eee, güvenle, umutla, sevgiyle sadece o kalemleri tutmasını sağlamakta bir rehberlik edebiliriz. Eee, iki bin yirmi beş yılında da ben yine herkese mutluluk, huzur dolu bir yıl olsun istiyorum. Herkesin gönlünden geçen olsun. Yani böyle herkese böyle fazla fazla olsun ki böyle kimse kimseninkinde böyle yer almasın. Böyle herkesin gönlünden geçeni böyle fazla fazla kat ve kat karşısına çıksın temenni ediyorum. Güzel bir yıl olsun.
Teşekkür ederim. Ağzına ayağına sağlık.
<chuckles> Ben teşekkür ederim. Senin de öyle.